Selam herkese. Bugün üç gün içerisinde kuruyan pestilimizin sarmasını yapacağız. Kısaca pestili nasıl yaptığımı da anlatayım. Öncelikle üzümlerimizi aldık. Kaynattık. Ardından pekmez yaptık. Pekmezimizi yaptıktan sonra kalan üzümleri, yani posasını atmadık. Sadece suyu süzülmüştü çünkü. İyicene süzülen posaya bir fincan nişasta, bir fincan da şeker ilave ettikten sonra kaynatmaya bırakıyoruz. Daha sonra karıştırdıktan sonra oda sıcaklığına gelene kadar bekletiyoruz. Daha sonra balkonda güneşli bir yere bırakıyoruz. Fırın kağıdının üstüne dökerek tabii çok daha kolay oluyor. üç gün içerisinde benim pestilim kurudu. Güneş aldığı için balkon. Bu şekilde güzel bir pestil elde ettik. İnanın lezzeti de bir o kadar güzel oldu. Umarım daha sonra tarifin tamamını paylaşırım sizinle. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Tarifin tamamını isterseniz